Selamun Aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz şu yanımızda gördüğünüz Fiat Ducato aracımızı detaylı olarak inceleyip sizlere anlatacağız. Bundan sonra siz de isterseniz bu tarz araçlar çekip sizlere sunacağız. Tabii ki yapmanızın gerekenleri biliyorsunuz. Beğenip yorum atmanız yeterli. Bu aracı emek verip bu hale getiren ustamız şu anda yanımızda. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin kanka?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Bugünlerimize çok şükürler olsun. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bizleri kırmayıp zaman ayırıp geldiğiniz için.
Rica ederim, ne demek, her zaman.
Allah razı olsun. Biraz heyecan var galiba.
Yani var.
Biraz sesi yükseltirsek çok güzel olur.
Biraz heyecan olduğu için.
Olsun, bize sıkıntı olmaz kanka. Senden isteğim kendini biraz detaylı bize anlatır mısın?
İsmim Mehmet Kılcı, Urfalıyım, 20 yaşındayım. Burada çalışıyoruz.
Meslek olarak ne işle meşgulsün?
Meslek beyaz eşya dükkanımız var. Nakliye işleri işte öyle işlerle uğraşıyoruz.
Kendinize ait mi yoksa?
Kendi dükkanımız.
Allah bol kazançlar nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Kanka şimdi bu aracın senden biraz serüvenini öğrenmek istiyorum. Ben ufak da olsa biliyorum ama senden detaylı öğrenmek istiyorum.
Ya bu arabayı bir yıl oldu alalı. Ben almadan önce bir kardeşimden aldım. Bu arabanın üçüncü sahibi biziz. İlk sahibi bir abiydi, bir projesi vardı, olmamış. Sonra biz aldık. İlk tenteyi koydu arkadaş. Sonra tesisatı beraber yaptık. Sonra bir kısmet oldu. Öyle bir arabayı aldık yani.
O şekilde sana geldi mi?
Bana geldi. Ben de işte devamını getirdim.
Peki sen neden Fiat Ducato'yu tercih ettin? Farklı bir model olsa daha farklı olmaz mı?
Ya şimdi konfor olarak, rahatlık olarak Ducato güzel. Bir de şekli şemalı çok hoşuma gidiyor.
Kasası da güzel duruyor.
Tabii kutu gibi araba yani her türlü yani gideri var arabanın.
Peki senin başka bir aklındaki bir proje var mı aracında?
Var. Air, jant, kaplama gibi bir düşüncem var. Kısmet olursa seneye inşallah.
İnşallah olur. Peki biraz da aracı hakkında detaylı bilgi alalım. Ondan sonra inceleriz.
Araba 2015, 52 binde. Hani dediğim gibi fazla kullanmadı bu araba. Bir yıl içinde ben 25 bin kilometre yol yaptım. Arabam
Peki sen şu anda günlük olarak her zaman kullanıyorsun.
tabii her zaman kullanıyoruz. İş icabı, geceleri öyle kullanıyoruz işte.
Peki günde kaç kilometre yapıyorsun?
Günde yine en düşük 50 kilometre yapıyorum. En yüksek 300-350 kilometre yol yapıyorum bu arabayla.
Peki aldığında kaç bindeydi, şu anda kaç binde onu da öğreneyim.
Araba 24 binde aldım. Şu anda 51 binde oldu.
Motor, beygir onları da öğrensem.
Motor 2.3 motor.
130 civarı bir şey olacak bununki. Tam yanlış değilimse. Öyle bir şey yani.
Peki kanka sen bir yazılım yapmayı düşündün mü? Hiç yaptın mı yani?
Ya düşündüm oluyor da ama gençliğin verdiği bir hazırlıkla kırarım diye korktum diye yapmadım hiç.
O yüzden tercih etmedim.
Tabii yani böyle iyi.
Ama oluyor değil mi bunlar arasında arkadaşlar yaptırmak isteyenler olursa?
Tabii oluyor. Yo oluyor, çok kişi yapıyor yani bu arabayı ama sağlam bir yerde yaparsan daha sağlıklı olur, yoksa motoru eline alırsın.
Tabii ki her yerde de olmaz ya. Yaptığın yer önemli bu konuda.
Tabii ki yani ustalar olması lazım. Dediğim gibi motoru eline alırsın yoksa.
Doğrudur. İstersen şöyle yanıma alayım kanka. Ön taraftan yapılan işlemleri inceleyelim. Neden bir renkli tampon ya da piyano bir renk tampon tercih etmedin?
Beyaz daha böyle büyük oldu mu sağa sola değiyor, çabuk çiziliyor. Efendime söyleyeyim piyano bile yakışır ama çok cırtlak durur bu arabada. Çabuk da çatlıyor bunlar da orijinal olmadığı için.
Doğrudur. Ama güzel duruyor yani, bu şekilde de güzel duruyor.
Ha, şu anda kendi orijinal boyası değil. Bunu sonradan biz boyadık. Kaç defa ki tabii üzerinde bir iki defa boya oldu ki bu hale geldi yani.
Ha, tekrar bir boya oldu ya. Ufak bir detaylar yapmışsın diamond olarak. Neden bu diamond'ı tercih ettin kanka? Onlar da siyah olsa güzel olmaz mıydı?
Diamond siyah yaptık. Sonra bunu sarıya çevirdim. Siyah o kadar ilgi çekmiyor yani, amaç ilgi çekmek, böyle göze çarpma bir şey.
Sarı olduğu zaman daha çok dikkat çekiyor.
Tabii daha güzel dikkat çekiyor.
Aynı şekilde polislerin de biraz dikkatini çekiyor diamond olayı.
Onlar bizi mahvetmiş. Her yerde gördüğü gibi hemen çeviriyor.
Peki sıkıntı yaşadı mısın ki? Ara biraz offside yani.
Yani iki araba geçiyorsa üçüncü polis beni çeviriyor hemen.
Direkt seni alıyor yani.
Direkt hemen çekiyorlar çünkü araba her yerden göze çarpıyor bu araba.
Şunu sormak istiyorum. Farlarda bir işlem yapar mısın kanka, yoksa bu şekilde farlar kalır mı?
Ya farlarda şu anda bir şey yapmayı düşünmüyorum çünkü iki defa yaptım, su aldı, buhar yaptı, öyle midem bulandı, böyle kaldı.
Yani fabrika gibi olmadı diyorsun.
Tabii orijinal güzel, bir de içine mavi led koyduk, güzel durdu.
Ama buz maviler çok güzel olmuş. Sislere de tercih etmişsin. Kısa, uzunlarda da var galiba.
Uzunlarda beyaz var.
Ha, beyaz var ama bu şekilde çok güzel duruyor.
Aynen. Kombin oldu, altlı üstü çok tatlı durdu. Amerikan parkımız da var yanlarında. Hani güzel bir desen verdi.
Ufak bir etiket sistemi de yapmışsın.
İki tane çok güzel duruyor. Fazla abartmayı çok sevmiyorum. Arabayı bozuyor.
Tabii ki herkesin zevki bu konuda farklı oluyor.
Benim tabii her zaman tercihi ama benim hoşuma iki tane gidiyor. Yetiyor bana.
Aynı şekilde diamond olarak plakaya da girmişsin serseveye.
Kombin oldu ya.
Aynen, güzel detay olmuş.
Aynen.
Peki zam filmini sormak istiyorum kanka, biraz koyu değil mi önler?
Bir numara normaldir. İki numara koymuştuk. İki defa ben yedim. O yüzden bire düşürdüm.
Geçmiş olsun bu arada.
Sağ olun. Yani bir numara var.
Sonra bir numara var önde.
Yanlarda 2 var, 3 var.
Yanlarda.
Aynalar 2. Ya öyle görüntüsü çok güzel durduğu için. Yoksa 0.5, 0.7 var.
Ya şimdi zam filmin konusu da o yani, güzel görünüm sağlıyor arabaya.
Arabayı çok güzel duruyor.
Aynen.
Filmsiz olmuyor.
Filmsiz olduğu zaman derler ya sünnetsiz gibi olmuyor.
<laughs> Doğrudur.
Bu şekilde çok güzel duruyor ama sen aynalarda iki renk diamond kullanmışsın, siyah sarı. Neden kanka?
Sarı çok cırtlak durdu. Yani içinde bir siyah desen verdi ki tatlı durdu.
Ufak bir detay olsun dedin yani.
Tabii ağır durdu. Yoksa boş duruyordu içi.
Ya şöyle baktım da önden çok güzel duruyor araba maşallah. Allah gözden nazardan korusun.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Peki kafada başka bir işlem yapar mısın yani?
Ya işlem şu ya.
Hani aklında var mı yani başka bir işlem yapayım yani?
Şimdilik yok. Böyle sade tatlı durmuş. Hoşuma gidiyor yani. İstediğim kıvama geldi araba.
Hani bu şekilde kalır diyorsun.
Tabii yani her yere emek, adım adım arabada emek var.
Tabii. Panzurun üstünde de diamondlar var ya, belki videoda gözükmüyordur ama.
O benim BMW'deki hayalim yani, içinde çok tatlı duruyordu. Onu bir gerçekleştirmek istedim aynen.
Aynen güzel bir detay olmuş yani. Maşallah yani.
Güzel duruyor.
Aynen istersen direkt yanlara geçelim.
Tabii.
Şimdi jantlara gelmek istiyorum. Bir ufak bir yanak tercih etmişsin ama farklı bir jant taksan güzel olmaz mıydı?
Can düşündüm. Taktık da ama yük taşıdığım için, işçi var kullandığım için kırar.
Hani yüklerden dolayı.
O zaman rezillik çekmek istemiyorum. Yani böyle bir yanak taktık. Orijinal yanak.
Hani güzel bir detay olmuş yani. Kamyonetlere güzel gidiyor yani.
Evet, bu orijinal lastik takmalı yani. Öyle atlas matlas gibi değil. Atıyor çünkü. Yani çok boyadık, atlas taktık olmadı. En son bu güzel durdu yani.
Sen bir de Air dedin kanka. Air yapmayı düşünüyorum.
Eğer düşünüyorum, hala da düşünüyorum. Sağlam böyle güzel bir yer bulursam yine yapacağım. Şimdilik düşüncem o.
Şimdi Air olursa hani kasa da çok güzel, çok bomba bir araba olur yani.
Araba çok güzel yakışır. Araba heybetli, geniş olduğu için
Ama bu sefer yük taşıman biraz sıkıntı olmaz mı Air olduğu zaman? Bir de jant koyarsa.
işte yükü bırakacağım o zaman.
Aynen.
İkinci bir arabayı koyacağım, bunu yapacağım.
Çünkü İnşallah o projeyi de görmek isterim yani.
İnşallah kısmet olursa seneye olacak o da.
İnşallah. Kanka şöyle yana doğru geçelim. Paçalıklar da çok güzel olmuş yani, beyaz uyumlu olmuş arabaya.
Paçalık normallerde orijinal kösele paçalık olduğu için bunlarki sarımsı duruyor. Biz araba uysun diye beyaza boyadık.
Siyah değil de beyaz olsun dedim.
Tabii araba daha tatlı duruyor. Lastik yanaklarıyla kombin oldu.
Ya ne kadar ufak detay bile olsa güzel duruyor yani.
Ya ne kadar ufak böyle güzel bir şey yaptın mı nokta atışı yapacaksın ki yakışsın arabaya.
Hani önemli olan arabaya güzel şekilde oturması yani. Şimdi yaparsın, her şeyi yaparsın ama kötü durur.
Ya şimdi
Ama önemli olan güzel olması.
doldurmanın bir anlamı yok. Ben arabaya her şey yapayım ama yakışmadan sonra anlamı yok. Bir parça koyacaksın, araba böyle her yerde göze çarpacak.
Aynen, güzelliği kendini belli etsek yani.
Tabii.
Peki egzoz sistemi olarak herhangi bir sistem kullandın mı? Var mı?
Egzoz yok. Orijinal tarafındayım egzoz. Yani rahatsız ediyor milleti. Ama bir kafalı güzel bir şey yapacağım ona.
Aynen, biraz egzozun görünümü fabrika bilmiyorum o şekilde yapmış ama biraz kötü duruyor. Bir kafa koysan güzel durur yani.
Yani komple krom yapıp dışarıya çift kafa vermeyi düşünüyorum şimdilik.
Ses alır mısın peki?
Ses yok ya, görüntü olsun.
Aynen, sadece görüntü olsun yeter diyorsun.
Tabii. Güzel durur öyle.
Aynen güzel durur. İstersen direkt arkaya geçelim.
Tabii.
Kanka şimdi önü gibi arkası da güzel duruyor. Ufak bir kamera sistemi koymuşsun arkaya. Gözüme çarptı yani.
Bu araba bir yollu üçürü geri görmek için ufak çocuk oluyor, araba oluyor. Bir gün bir kazamız olmuştu.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Bir araba tam dibine girmişti. Bize geri geldik, görmedik. Kaputu arkaya kadar girdik. Öyle bir şeyimiz oldu, kazamız. O yüzden bir kamera taktırmak istedik.
Aynen, büyük arabalara sert yani.
İlle şart. Ufak çocuk oluyor. Bir araba giriyor görmüyorsun. Ufak tefek şeyler oluyor. O yüzden şart.
Aynen, aynadan bir yere kadar görebiliyor.
Tabii yanlardan arabayı gösteriyor ama arkadan hiçbir şekilde görükmüyor.
Doğrudur.
Tenta da rengi de güzel uymuş yani arabaya.
Tenti biraz riskli yaptı çocuk. Bizim arkadaş var Emniyem Okul. Yani ben olsam biraz riske girmek istemem. Çok güzel durdu. Çocuğun tercihi öyle oldu.
Kendisini tanıyorum, çok sevdiğim bir kardeşim oluyor. Yaptığı arabalar da güzel ama bir nasip olmadı çekim yapmak onunla da.
Yok, o Allah var. Çocuğun böyle göz şeyi çok güzel. Ne koydu mu çok güzel yakışıyor.
Zevki çok güzel. İnşallah güzel bir proje yaparsa onu da çekeriz, arkadaşlarımıza gösteririz.
İnşallah.
Aynen kare bir plaka tercih etmişsin. Ufak detaylar var, etiket tarzı.
Yani kamyonetlerde olmazsa olmamız takozlu plakamız. Yani çok güzel duruyor.
Peki arkaya stopları bir değiştirme yapar mısın? Genelde özel olarak yapıyorlar da.
Değiştirmeyi düşündüm. LED falan var.
Aynen çok güzel bir detay olur o da.
Güzel şeyler var ama orijinal durması daha başka duruyor ya. Çok güzel duruyor orijinal.
Tabii ki zevk mesele. Herkesin bu konuda zevkleri farklı olur.
Tabii orijinalciyiz.
Bir de gördüğüme göre 3 tane söz yazmışsın araca. Peki bunların bir anlamı var mı?
Doğru.
Galiba bunun var, öyle söyledi.
Bu ıslandığım ilk yağmurum yazıyor burada. Bu araba benim ilk arabam. Ducato olarak hep hayalimde vardı. Yani bu da benim ıslandığım ilk yağmurum oldu.
Ama güzel olmuş yani.
Allah razı olsun.
Tekrar ellerine sağlık kanka.
Teşekkür ederim.
Aracımızın dışını detaylı olarak yapılan işlemler şeyini sizlere anlattık. İstersen ne yapalım? Direkt içine geçelim.
Tabii geçelim.
Neden coil tercih etmedi? Hani taktın mı yoksa?
Coil daha önce transitim vardı. Ona taktım. Yani zararlı oldu bana. Uğraştırdı bayağı bir. Ya da iyi yapamadılar diye öyle oldu.
Hani istediğin gibi olmadı yani.
O yüzden olmadı. Yani tam iyi oturtamadı. O yüzden çıkardım.
Kanka bu arada ses sistemin çok güzel. Birazdan arkadaşlarımız dinleyecek. Ne gibi cihazlar var? Biraz bilgi öğreneyim senden.
Yani kapılarda 25 santim Dodge Power var. Direklerde 10 santim midrange'imiz var Dodge'da. 10 santim tizimiz var. Kafalarda 20 santim tizli midrange'lerimiz var. Çift basımız var. Alt frekans falan çalıyor. Baslar 1500 watt. Hepsi 3000. 2800 RMS her biri. 4 tane amfimiz var. 2 tane 1500'e 1 baslar üçü koyulmuş amfi. Bir tane kadensimiz var. Midrange'leri çalıştırıyor. Bir tane direklerle tizleri çalıştıran amfimiz var. Sıradan bir şey.
Aldıktan sonra tekrar bir yükleme yaptın mı yoksa üstündekiler mi?
Aldıktan sonra yapmadım. Biraz daha hani açıldı hepsi. Yapım aşamasında beraber aldığım kişiyle beraber yaptık, kardeşimizle.
Hani beraber oldunuz sadece.
Tabii yani o zaman ne yapılacaksa hepsini yaptık. Ha daha gelir yani.
Yükleme gelir yani diyor.
Gelir yani.
Kanka bundan sonrası biraz sıkıntı değil mi yani?
Çift. Ya sıkıntı da bunun bir şeyi yok.
Yerinde yok kanka zaten sen. Arkaya koyulmaz. Burada da yer yok. Koltuk altı dolu, üstler dolu, direkler dolu.
Yani şoför koltuğunu iptal edip <laughs> boydan boya atabilirim. Ortada el freni yok çünkü bunlarda sol tarafta.
Doğrudur.
O yandan bir sıkıntım yok. Çift bas değil de 3 tane 30 santim koyarım. Daha güzel çalır.
O zaman söyle diyebilir miyiz? Ses sistemini çok seviyor. Sesi çok seviyorsun diyelim.
Ses zaten olmazsa olmazımız ya. Ben çocukluğumdan beri hep yani şimdiye kadar aldığım bütün arabalara ile tesisat koymuşumdur. Ben tesisatsız bilmiyorum. Ben alışmışım. Sesi çok seviyorum.
Diğer arabanın da çok güzeldi. Onda da ses sistemi vardı değil mi?
Onda da vardı. O da Dodge Power'dı. Yani onu da toplamıştık, bayağı bir uğraştık ona da.
Aynen, o da güzeldi ama bunun kasası güzel olduğu için daha farklı duruyor.
Şimdi o nasıl o acemilik dönemiydi. Buna geçtik, usta olduk.
Tecrübe kazandın yani.
Tabii ki yani düşe kalka düşe kalka böyle bir güzel bir şey çıkarabildik sonuçta çok şükür.
Doğrudur.
Emek olmadan hiçbir şey olmuyor sadece.
Emek yapmadan ekmeğini yemezsen hiçbir şeyin.
Aynen. Şimdi bu araba güzel. Kamyonet ama her sene sıkıntısı var muayene olarak işte.
Ya sıkıntısı sadece farlardan yaşıyorum.
Muayenede sorun yaşıyor musun sen?
Başka bir şey yok. Orijinal takıyorum.
Buz mavi olduğu için.
Tabi orijinal takıyorum gidiyorum. Hiçbir sıkıntım yok.
Peki trafikten biraz bilgi alsam kanka, biliyorum. Araba direkt offside. Muhakkak sıkıntılar yaşıyorsundur trafikte polislerle.
Trafik tabi yani böyle bir 3 tane 5 tane arabasının arasından da kaçsan illa çekiyorlar. Bu arabayı nerede görseler çeviriyorlar. Cam filmden olsun, diamondlardan olsun. Tente rengi olarak yani Türkiye'de belki 2 tane vardır, o da bizdedir. Kimsede yok.
Doğrudur.
Araba şekli şemali olarak yani trafik sanki adamlar yönelmiş bu arabayı çekmeye.
Mıknatıs gibi çekiyor yani.
Tabi her yerden görüyorlar.
Ama şöyle bir olay söylemek istiyorum. Diamond'larda sıkıntı oluyor mu? Normalde hani komple Diamond olsa tamam sıkıntı olabilir ruhsat istemediğin zaman ama aynalarda sıkıntı yaratıyorlar mı?
Aynalarda bir şey demiyorlar. Sadece cam filmi bir de arabanın şekliyle çeviriyorlar.
Peki sen neden komple bir Diamond girmedin ya da farklı bir desen?
Diamond düşündüm komple girmeyi de bu sefer daha çok sıkıntı olacak. Yani tabii çevirmeyen varsa da çevirecek.
Daha çok göze batacağım.
Yani parmakla gösterecekler, bu sefer nazara geliyor, şey oluyor, olmuyor.
Aynen, nazar olayı çok sıkıntı. İnsan beğeniyor, çok güzel diye ama maşallah demeyince göze geliyor, nazara geliyor.
Vallahi maşallah dediler mi de soluğu sanayide alıyoruz. Öyle sıkıntılarımız oldu bazen.
Doğrudur. Ama arkadaşlarımız inşallah maşallahlarını esirgemez. Çünkü emek sonuçta. Hani tabii herkes beğenecek diye bir şey yok ama sonuçta burada ufak da olsa bir emek var yani.
Tabii. Ya emek var. Şimdi herkesin yorumunu açığız. İyi kötü yorumlarını seviyorum çünkü daha güzel yerlere getirmek için belki kafamıza yatan şeyler oluyor.
Ya herkesin düşüncesi tabii ki bu yönde
Olmuyor. Tabii saygı duyuyoruz yani düşüncelerine, öyle söyleyeyim.
böyle olmak lazım yani.
Tabii yani bu araba işi herkes sever sevmez. Yani sevecek diye bir şey yok.
Zevk meselesi yani tabii ki.
Şimdi 7'den 70'e beğenen de var. Ufak 7 yaşındaki çocuk da beğeniyor. 70 yaşındaki adam da beğeniyor.
Sen ne yapmışsın bu arabaya hesabı, kamyonet.
Kimisi de tabii yani kamyonet. Tesisatı duyan görüyor hani diyor bu arabadan bu ses geliyor. Bu nasıl yapmış? Bu basları bu şeyleri nasıl yerleştirmiş?
Bu arabaya nasıl koymuş yani.
Tabii yani millet 30 santim bası yerleştir koyamazken biz çift bas koymuşuz. Yani çok kişi geliyor arkadaşlar çevreden. Bu arabadan olanlar kişi geliyor bakıyor hani nasıl koymuşsunuz biz de yapalım mı, öyle olur. Bilgi alıyorlar. Bizim hoşumuza gidiyor yani.
Yani bir örnek oluyor yani.
Tabii yani hoşumuza gidiyor. Millete yardımcı olabiliyorsa ne mutlu bize.
Aynen, en güzelini yaptın. Peki isimle başka bir işlem yapacağım mı kanka? İsi biraz orijinal.
Orijinal yani bir iki ince detaylar koyacağız. Direksiyon olsun işte ufak tefek torpidoda sarı işlemler olacak.
Aynen, güzel bir kemer koymuşsun sana. Ufak tefek detay olduğu zaman daha güzel durur yani isi de.
Daha hoş oluyor. Yani tente rengine uygun yakın bir şey yapmak istedik. Yani çok şükür yapıyoruz yavaş yavaş.
Aynen, çok güzel olmuş yani.
Teşekkürler yani.
Peki bu araçların bir kronik hastalığı var mı yani? Bir detaylı bilgi versen bize kanka. Şimdi almak isteyenler için hani ufak da olsa bir ipucu olur yani.
Yok, çok şükür şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadım. Yani ufak tefek illa sorunlar çıkıyor arabadır bu.
Ya muhakkak tabii ki.
Ama öyle bir kronik hastalığı da bir sıkıntısı olmadı hiç.
Yani büyük öyle bir hastalığı yok diyorsun yani.
Yok, çok şükür bizi hiç yarı yolda bırakmadı.
İnşallah bundan sonra da bırakma.
Amin inşallah.
Peki bir hayalin var mı? Başka bir araç veya başka bir kamyonet?
Var yani böyle bir BMW F30 olsun 5.
Binek araba istiyorsun yani.
Tabi hani şey olursa, binek olursa tabi 525 olur. Hani binip yapmak için yani modifiye yapmak için ama şimdilik yok, şimdi ticari.
Binmek için mi, yapmak için mi?
Ticari aşktır yani.
İnşallah her şey gönlünüzce olur.
Amin.
Biraz da etiketcilik var kanka sende, doğru mu? Ufak tefek etiket şeyleri var yani buralarda da, dışında da.
Yani ufak tefek detayları seviyorum. Öyle koyuyorum ama abartı sevmiyorum.
Abartıya kasmadan değil mi?
Yani ben daha çok modifiye tarafındayım. Etiketçilik ayrı bir şey. Yani ben öyle abartmadan koymayı severim. Bir iki detay yeter bana.
Ufak dokunuz olsun yeter diyor.
Tabii böyle bir iki aksesuar yetiyor.
Bu arada kornaların da güzel. Biraz korna hakkında detaylı bilgi alsam senden.
Kornamız
Birkaç tane korna var yani.
4 çeşit var. Bir orijinali var kendine fabrika. 4 tane boş kornamız var. Bir tane Arap kornamız var. Bir wife kornamız var. Kompresör var. Hava tüpü var. Öyle 4 çeşit koyduk.
Ama güzel. Kornalar da güzel yani.
Hayalimdi ya, bu çocukluk hayalimdi. Bizim zamanında otobüsten gelen bir şey.
Kanka çekimimizin sonuna geldik. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Kırmayıp geldiğiniz için.
Allah razı olsun, size teşekkür ederim. Yani her şey için buraya kadar geldiniz.
Allah razı olsun. Peki selam göndermek istediğin varsa öğreneyim ondan.
Tabii var. Ya bu arabada emeği geçen Enbiya kardeşim var, Mukuloğlu. Çok teşekkür ederim ona. Oğuz abi var, plakalar için uğraşan. Ahmet abi var, ışıklardır sağ sola uğraşan. Fuat abim var, Özcan Payner var, tesisatla uğraşan. Ya Allah razı olsun, herkesin emeği var bu arabada. Bayağı bir uğraştık. Yani parayla alamayacak kadar emek var bu arabada.
Para bir yere kadar.
Tabii para kurtarmıyor yani. Biz gece 2-3'e kadar bu arabanın her yeriyle uğraşıyorduk. Emek var her yerinde.
Emek olmadan da hiçbir şey olmuyor.
Tabii ki orası öyle.
Tekrar her şey için çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Buradan ben de selam göndermek istediğim bir kişi var. Çünkü bu çekimde bana çok yardımcı oldu. Enbiya Mukur kardeşimize çok çok teşekkür ediyorum. Hakkını helal etsin. Ya böyle farklı araçlar, bu şekilde kamyonetler bulup sizlere sunmayı isteriz. Tabii ki önemli olan sizlerin isteği üzerinde. Yapmanız gereken şeyleri biliyorsunuz kanka. Bir beğeni, bir yorum. Artık kanalımıza abone değilseniz abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Her şey için sizlere çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Let's go. No masterpiece. 10 bad bitches.